Clash Royale G G kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, sonunda yine G G ailesine özel bir video. Arkadaşlar uzun zamandır deniyorduk. Yaklaşık üç dört gündür deniyorum yani. Ee, Legendary kart çıkarma taktiği arkadaşlar. Arkadaşlar falan işte aradık mesela hani e, süper büyülü sandık gelme olasılıklarını falan da önceden paylaşmıştık. Bu Legendary kartı da aradık arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu kartı arkadaşlar şimdi size söylediğim oyun çok nadir çıkıyor arkadaşlar zaten. E, oyundaki kişi sayısı ne kadar azsa arkadaşlar e, çıkma olasılığı o kadar yüksek arkadaşlar. Ya biraz da şans meselesi ama yine de size çıkmak için şans, şansı arttırma yollarını söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar üç gündür deniyorum ve yaklaşık yarım saat önce çıktı. Ben de videosunu çekeyim dedim. Gerçekten işe yarıyor. O kadar havalara fırladım ki. Bunun kullanım videosunu da çekeceğim zaten. Hatta orada bende Legendary kart yoktu. Buz büyücüsü yoktu. Yoruma da yazmıştım. Yakında Legendary kart geliyor diye. Yaklaşık üç gün dört gün önce. O günden beri deniyorum oldu. Şimdi size nasıl yapacağınızı anlatayım. Arkadaşlar Arena beş e, Arena beşte zaten Legendary kart var biliyorsunuz. Arena beşe geliyorsunuz arkadaşlar. Şu tüm slotları arkadaşlar dolduruyorsunuz. Yani bunların hepsini dolduruyorsunuz. Sonra hepsini açıyorsunuz arkadaşlar ama sandığı açmıyorsunuz. Yani burası tıklayınca açılmış, açılmışa gelecek. Hepsini öyle yapıyorsunuz. Taş sandığını da öyle yapıyorsunuz. Ücretsiz sandığı da öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra saat şu an yirmi üç elli. Ee, yaklaşık arkadaşlar yirmi üç otuz, yirmi üç yirmi ve yirmi üç otuz arası arkadaşlar. Ee, dünya genelinde yani saatler geç olduğu için sadece Türkiye için değil e, oyuncu sayısı az oluyor. Bu da sizin çıkma olasılığınızı etkiliyor arkadaşlar. Sonra hepsini açın o saatlerde. Ee, Legendary kart elde edebileceksiniz arkadaşlar. Ee, ben üç gündür deniyorum. Yani her gece üç deniyorum. Ee, zaten sınavlar falan var. Fazla şeyde olamıyordum oyunla. Ama üç gündür denedim. Sonuç aldım. Ee, arkadaşlar, arkadaşlar da deniyordur işte bayağı. dört gün deneyen var. Ama arkadaşlar oluyor sonuçta. Geliyor yani bir buz büyücüsü için değer arkadaşlar. Ee, neyse dediğimi yapın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, o kadar üç gündür bu yani bu videoyu çekebilmek için bayağı üç gündür dört gündür e, deneme yapıyoruz yani. Arkadaşlar E, videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Abone olun arkadaşlar. Emeklerimizin karşılığını verin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle videoları başka kanallarda görmek mümkün değil. Ee, biz sizin için çabalıyoruz. Sizin için uğraşıyoruz. Abone olup videoyu beğenirseniz teşekkür ederim. Arkadaşlar yorum yazmayı da unutmayın. Ee, dediğimi yapın işte arkadaşlar. Mut-, yani çıkacak arkadaşlar. Eninde sonunda çıkacak. Ben iki gündür neredeyse bırakıyordum. Bugün de son bir kez deneyeyim dedim. Hepsini doldurdum. Açtım, çıktı arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.